İki gün sonra sanırım bir konuşma var. Önemli bir konuşma. Oradan bir açıklama gelir mi? Nedir bu konuşma?
Ankara Gölbaşı'nda mezuniyet töreni var ve polislerin ve Sayın Cumhurbaşkanı da katılacak. Temenni odur ki orada iyi mesajlar ve yapılacak güncellemeler konusunda satır aralarında değinmesi Sayın Cumhurbaşkanı'nın. Polislerin beklentisi bu yönde. İşte çalışma saatlerinden tutun ek mesai ücretlerine kadar zaten çalışmalar yapılıyor. Artık finale doğru geldiğimiz için Polis Emniyet Teşkilatı'nda böyle bir beklenti doğdu. Acaba güzel haberi Sayın Cumhurbaşkanı mı açıklayacak? Emniyetten gittik. Bir de tuhaf bir olay yaşandı dün Konya'da. Yani yayın başından beri işte hukuktaki sıkıntılardan bahsediyoruz. İşte Level C beş davasından bahsettik. Orada da tuhaf işler oluyor. Konya'da bunun bir mikro düzeyi yaşandı. Ne oldu? Bir emniyet personeli ailesiyle on iki kişi bir kafeye gidiyorlar ve orada bir kavga çıkıyor. Kavga, gürültü, emniyet personeli ve ailesi dayak yiyor. Sonrasında mekanın sahibinin abisi bir hakim tüm aile bireylerini gözaltında tutuyor. Emniyet teşkilatından da bize ulaştılar. Ya tamam, bu belki tırnak içinde üçüncü sayfa haberi ama ya bir emniyet personeline bunu yapan başkasına kim yapmaz? Burada hukuki gücünü kullanarak, çünkü Level C beş davası da var, bunun bir makro düzeyinde. Maalesef buna benzer çok haber gelmeye başladı kulağımıza. O yüzden bu konuyu da özellikle göstermek istedik. Yani buna artık Adalet Bakanlığı'nın bir el atması lazım. Neyse ki Cumhuriyet Başsavcılığı bir açıklama yaptı. Durumu izliyoruz, analiz ediyoruz diye. Bunu da bir yer vermek istedik. Çünkü polis arkadaşlarımız çok tepki gösterdiler bu olaya. Bir polisin de gözaltına alınması hani hem manevi hem fiziki olarak çok yapılamış.
Evet.
Ailesindeki bireylerle konuştuk. Bir başka mesele tabii Falahattin davası.